Lan beni buraya niye hapsettiniz? Alt tarafa bir tane banka soydum lan. Niye hapsettin? Ben kaç bin tane bankayı soydum. Gidip paraları aldım. Adamları geberttim. Başka ne yapmaya bekliyordun? Abi vallahi diyor. Paraları hepsi benim. Ben paralar hepsi zaten bizde. Allah Allah. Ne bekliyorsun? Bak var ya. Bana bak. Gidip patrona söylersem yamulur. Abi bilmiyordum abi. Özür dilerim abi. Abi. Annem için yapmıştım. Anne için yapmıştım. Şimdi sana yemedim. Allah! Gel lan buraya. Gel lan buraya. Eşek. Mal. Gel lan buraya. İyi. Gel böyle diyoruz. Allah! Buldum. Tamam. Şimdi adamın silahını alalım. Adam silahı işte burada. Evet. Mesela bir de böyle yapalım. Ters kalıyor. Evet. Alamıyor mu? Bekle, evet. Allah! Kendi bu. Yine nerede lan? Ver ineği getiriyorum. Uy, uy. Dur. Lan. İ. Ah. Ah. Ben bu silahı düzelteyim de bir. Lan lan lan. Lan adam canlandı. Oh. Öyle kullanmayacak. E sen git. Benim cebe yine koyayım. Vermeye basar. Oğlum adam ol var ya hep kafana kafana sıkarım. Allah'ım. Şimdi senin nane yemedim mi? Bu tuğlayı alırım. Alırım bir kere. Kafana kır. Kafanda kır. Böyle. Aa, gelme buradan. İyi de.
Reklamda bak bunu basıyorsan çok fırlanır.
Gel gel buraya basma bu da ben şey.
Lan burada ne oluyor? Açıklayayım isterseniz hemen. Bir dakika. Bir dakika.
Budur abi. Aa, adam bu benim. Sen nasıl hapisten kaçtın? Benim suçum değil. Bu geri zekalı. Aa, yavrum. Abi özür dilerim. Bak silah alabilmiyor mu? Silah alayım. İş iş. Neyse. Nick burada ayağım var. Hemen sıkayım. Ah.
Buran tapamıram ya.
Nəyə baxdın?
Üç nəfər
Getir gəl mən baxım. Getir mən tapım.
Mirzəli idi.
Hadi getir hə.
Oo.
Elşad idi. Sonra bu binalı iş adamıdır. Alıblar əlindən o idi. Bunlar
Hə, getir 4 nəfər. Şeylə 4 nəfər də.
Gel gel. Sen neyini diyorsun? Gel.
Onu istəmirsən.
Hə?
Onu istəmirsən.
Hə.
Hə, qız kaldı da ben giderim. O da onu beyaz yerdim. Mən çıxmıyorum da burada.
Evet. İşte bu kazandı.